İtalya'nın Campania bölgesinde, verimli toprakların ortasında bir şehir uyanıyor, Pompeii. Güneşin ilk ışıkları Vezüv Dağı'nın koyu gölgesini kentin üzerine düşürürken taş sokaklar altın sarısına bürünüyor. Çarşı esnafı tezgahlarını hazırlıyor, fırınlardan taze ekmek kokusu yükseliyor, zengin villaların mozaik avlularında çeşmelerin su sesi yankılanıyor. Roma İmparatorluğu'nun bu parlak ticaret merkezi bereketi ve hareketliliğiyle altın çağını yaşıyor. Forum meydanında senatörler yeni ticari anlaşmalar için buluşuyor, köleler amforalar dolusu şarap ve zeytinyağı taşıyor. Dar sokaklarda koşuşturan çocuklar, sabahın serinliğini oyun neşesine katıyor. Yük arabaları bazalt taş döşeli caddelerde gürültüyle ilerlerken, Roma mimarisinin ihtişamı her köşede göze çarpıyor, mermer sütunlar, renkli fresklerle bezeli duvarlar ve hamamların kubbeleri, güneşin ilk ışıklarıyla parıldıyor. Pompeii yalnızca bir liman kenti değil, sanatın, ticaretin ve eğlencenin birleştiği bir yaşam merkezi. Villaların avlularında zengin sofralar hazırlanıyor, bahçelerde şarap testileri, incir ağaçlarının gölgesinde serinleyen misafirlere sunulmak üzere bekliyor. Şehrin hemen her köşesi, Roma'nın refahını ve kültürel zenginliğini yansıtan ayrıntılarla dolu. Kimse bu sıradan sabahın Pompeii için son günün habercisi olduğunu bilmiyor. Vezüv Dağı yüzyıllardır sessiz, gökyüzünde hafifçe dolaşan bulutlar dışında hiçbir uyarı yok. Fakat toprağın derinliklerinde, yavaş yavaş yaklaşan felaketin nabzı atıyor. Bu sessizlik, insanlığın en dramatik anlarından birinin arifesinde, tarihe kazınacak o günün başlangıcıdır. Pompeii'nin sabahı, güneş yükseldikçe giderek hareketlenir. Taş döşeli caddelerden yankılanan ayak sesleri ve satıcıların bağırışları, kentin canlı ritmini yansıtır. Şehir yalnızca ticaretin değil, Roma uygarlığının tüm ihtişamının küçük bir aynasıdır. Forum meydanı, her kesimden insanı bir araya getirir, senatörler ve tüccarlar, köleler ve zanaatkarlar. Her biri kentin refahını besleyen farklı damarları temsil eder. Hamamlar, günlük yaşamın ayrılmaz parçasıdır. Sıcak ve soğuk su havuzlarının buharı, mozaiklerle süslü duvarlara hafif bir sis gibi yayılır. Zenginler burada hem bedenlerini arındırır, hem de son haberleri paylaşır. Yan salonlarda politik tartışmalar yapılırken, köşelerdeki küçük masalarda yeni ticari anlaşmalar için tokalaşan eller görülür. Hamamlar, sadece yıkanma alanı değil, fikirlerin ve dedikoduların dolaştığı sosyal bir merkezdir. Şehrin eğlence mekanları da aynı derecede hareketlidir. Küçük tiyatrolarda müzik ve dans gösterileri yapılırken, büyük amfitiyatroda gladyatör dövüşleri için hazırlık sürer. Kentin gençleri sabah antrenmanları için arenanın kum zeminine adımlarken, tribünlerde yer bulmak isteyen halk daha şimdiden sıraya girmiştir. Bu gösteriler, Roma halkının hem cesarete hem de gösterişli eğlenceye olan tutkusunu ortaya koyar. Dar sokaklardaki tavernalarda, sabahın ilk saatlerinden itibaren şarap testileri açılır. Baharat ve yerel şarapların karışımıyla hazırlanan içkiler, hem tüccarların hem de gezginlerin yol yorgunluğunu unutturur. Küçük avluların gölgelerinde şiir okuyarak sohbet eden şairler, duvarlara kazınmış aşk dizeleri ve politik sloganlar, Pompeii'nin kültürel çeşitliliğinin izleridir. Bu şehir, yalnızca Roma İmparatorluğu'nun bir parçası değil, dönemin kozmopolit ruhunun da parlak bir yansımasıdır. Ve yine kimse fark etmez, dağın derinliklerinde sessizce biriken dev gücün sinyalleri, yerin altından hafif titreşimler olarak hissedilmeye başlamıştır. Fakat Pompeii halkı, bu sarsıntıları gündelik yaşamın küçük bir ayrıntısı olarak görür. Onlar için bu şehir, insanın kurduğu en güvenli sığınak, uygarlığın en canlı sahnesidir. Oysa gökyüzünde yaklaşan felaketin ilk fısıltıları çoktan dolaşmaya başlamıştır. Gün öğleye yaklaşırken Pompeii hala şenlik havasındadır. Ama toprağın derinliklerinde çok daha büyük bir sahne hazırlanmaktadır. Vezüv Dağı'nın içindeki lav odacıkları yavaş yavaş dolarken basınç artmaktadır. Kentin sokaklarında ise bu dev gücün ilk işaretleri belirsiz ama inatçı biçimde hissedilir. Hafif yer sarsıntıları kimi zaman pazar tezgahlarındaki amforaları titretir, çeşmelerin ince su akışında dalgalanmalar yaratır. Yine de bu küçük depremler bölge halkı için sıradan bir olaydır. Kampanya toprakları yüzyıllardır böyle hafif titremelerle bilinir, kimse derinlerde bir felaketin mayalandığını düşünmez. Şehirdeki yaşantı, bu uyarılara rağmen durdurak bilmez. Forum meydanında ticari anlaşmalar devam eder, gladyatörler arenada antrenman yapar, hamamlarda sohbet ve buhar birbirine karışır. Bazı yaşlı tüccarlar geçmişte yaşanan büyük depremleri hatırlatır ama gençler bu sözleri ihtiyarlığın boş endişesi olarak görür. Güneşin parlaklığı ve yaz rüzgarının sıcaklığı, insanlara her şeyin kontrol altında olduğu hissini verir. Akşamüstüne doğru gökyüzü yavaş yavaş değişir. Ufukta beliren ince, koyu duman halkaları ilk bakışta sıradan bulut kümelerine benzer. Denizden gelen esinti dumanı dağıtır gibi görünür ama kısa süre sonra duman daha belirgin, daha yoğun ve daha dik bir sütun haline gelir. Vezüv'ün doruğunda beliren bu karanlık işaret, dikkatli gözlerden kaçmaz, yine de kentin büyük çoğunluğu bu görüntüyü bir doğa oyunu sanarak normal günlük işlerine devam eder. Gecenin çökmesiyle şehir yavaş yavaş sessizleşirken dağ, kendi içindeki basıncı artık saklayamaz hale gelir. Toprak altından gelen derin uğultu, şehrin taş döşeli sokaklarına henüz ulaşmamıştır, fakat Vezüv'ün kalbindeki magma odacıkları patlama anına doğru adım adım ilerlemektedir. Pompeii, insanın kibirli güveni ile doğanın amansız gücü arasındaki en dramatik yüzleşmenin eşiğindedir. Sabahın erken saatleri, Vezüv Dağı'nın tepesinden göğe doğru yükselen devasa gri bir sütun, güneşin ilk ışıklarını keserek gökyüzünü karartır. Önce uzaktan ince bir uğultu gibi gelen ses, kısa sürede gök gürültüsünü andıran bir patlamaya dönüşür. Ardından yer sarsılır, taş döşeli caddeler boyunca titrek dalgalar ilerler. Pazar yerinde amforalar devrilir, mozaiklerle süslü çeşmelerin suları taşar, insanlar şaşkın bakışlarla gökyüzünü izler. Küller hızla yağmaya başlar. Önce küçük taneler halindedir, hafif kar tanelerine benzer. Fakat kısa sürede sıcak taş parçaları ve yoğun kül bulutları kentin üzerine çöker. Güneş ışığı, gri ve kahverengi tonlarda kalın bir örtüyle tamamen kaybolur. Gündüz, bir anda kara geceye dönüşür. Panik, Pompeii'nin her köşesini sarar, çocukların çığlıkları, hayvanların korku dolu kişnemeleri ve insanların çaresiz bağırışları birbirine karışır. Zengin villalardan yoksul evlere kadar herkes aynı korkuyla sokağa fırlar. Bazıları evlerinin sağlam olduğunu sanarak geri döner, bazıları ise limana ya da şehir dışına doğru koşar. Ancak rüzgar yön değiştirir, kül bulutu daha da yoğunlaşır ve nefes almak güçleşir.
Taş kesen sıcak küller yüzleri, saçları ve giysileri kaplar. Gökyüzünden düşen ponza taşları, kiremit çatılara vurarak korkunç bir gürültü çıkarır. Bir süre sonra gökyüzünden inen tehlike sadece kül değildir, ateşten oluşan piroklastik akıntılar dağın yamaçlarından aşağı hızla ilerlemeye başlar. Bu ölümcül sıcak gaz ve kaya bulutu önüne çıkan her şeyi yok ederken Pompeii halkı için kaçış neredeyse imkansız hale gelir. Kentin labirent gibi dar sokakları insan kalabalığıyla dolmuştur. Bazıları sevdiklerini bulmaya çalışırken, bazıları son bir dua fısıldar. Doğanın bu amansız öfkesi karşısında insanın tüm görkemi ve ihtişamı bir anda anlamsızlaşır. Günün geri kalanında Pompeii, gökyüzünden yağan kül ve taşların altında giderek kararan bir labirente dönüşür. Kentin dar sokakları, panikle koşuşturan insanların çığlıklarıyla yankılanır. İlk saatlerde hafif gelen kül yağmuru artık nefes almayı neredeyse imkansız kılar, her solukta ciğerlere dolan sıcak toz, gözleri ve boğazı yakar. Kaçmaya çalışanların çoğu, yönlerini bulmakta zorlanır. Gökyüzü öylesine koyu bir siyaha bürünmüştür ki gündüz ile gece arasındaki çizgi silinmiştir. Vezüv Dağı'nın bağrından kopan piroklastik akıntılar kaynar gaz ve lav parçacıklarından oluşan ölümcül sel saatte yüzlerce kilometre hızla yamaçlardan aşağı ilerler. Önüne çıkan her şeyi, taş binaları bile saniyeler içinde kavurur. Limana doğru koşanlar, dumanın görüşü sıfıra indirdiği iskelelerde umutsuzca bekler ama deniz, küllerle dolmuş, kaçış yolu çoktan kapanmıştır. Bazı aileler, evlerinin duvarlarını sığınak bilerek içeri kapanır, fakat duvarların ardına da ulaşan kavurucu sıcaklık, aniden her nefesi keser. Kentin her köşesinde insanlık tarihinin en dramatik tablolarından biri oluşur. Çocuklarını kucaklayan anneler, sevdiklerini arayan aşıklar, dua eden yaşlılar, hepsi bir anda zamanın içinde donup kalır. Bedenler, lav ve küllerle karışarak kısa sürede taşlaşır, acı dolu yüz ifadeleri, yüzyıllar boyunca korunacak doğal kalıplara dönüşür. Doğa, insanın ihtişamını ve kibirli güvenini tek bir patlamayla silip süpürürken, ardında hem korku hem de şaşkınlık uyandıran bir sessizlik bırakır. Bu sessizlik, yalnızca Pompeii'nin değil, bütün insanlığın kırılganlığını haykırır. En görkemli uygarlık bile doğanın ani öfkesine karşı savunmasızdır. Bu felaket, insanın yüzyıllardır süren, güvenli liman yanılsamasını tek bir gün içinde paramparça eder. Gece ilerledikçe Pompeii artık tamamen gömülmüş bir şehir haline gelir. Kül bulutu gökyüzünü kapladığı için ay ışığı bile görünmez. Toprak, taş ve ponza taşları katman katman şehrin üzerine yağar. Her bir yeni katman, kentin nefesini biraz daha kısar. Rüzgar bile bu yoğunlukta esintisini kaybeder, hava, kavurucu sıcak ve boğucu bir toz denizine dönüşür. Sokaklar artık insan sesi duyulmaz hale gelir. Evlerin içindeki insanlar kaçma fırsatı bulamayanlar son nefeslerini verirken, odaların köşelerinde diz çökmüş, kollarıyla sevdiklerini sarmış halde kalırlar. O an, insanın en temel içgüdüsünü yansıtır: birlikte ölmek. Lav akıntısı yerine gelen piroklastik dalgalar, bedenleri anında yakar, ardından hızla soğuyan kül tabakası bu bedenlerin boşluklarını kalıp gibi sarar. Yüzyıllar sonra arkeologlar, bu boşlukları alçıyla doldurup, son anların acı dolu heykellerini ortaya çıkaracaktır. Pompeii'nin sokakları, amfitiyatrosu, hamamları ve villaları bu kalın kül örtüsünün altında mükemmel biçimde mühürlenir. Kent, sanki zamanın bir tuşla durdurduğu dev bir saat gibidir. Roma uygarlığının günlük yaşamına dair her ayrıntı, duvar yazıları, ekmek fırınları, bronz mutfak eşyaları hiçbir el değmeden korunur. Doğanın felaketi, ironik biçimde insanlık tarihinin en eksiksiz arkeolojik arşivlerinden birini yaratır. Felaketin ertesi günlerinde, çevrede yaşayan köylüler küllere gömülü bu sessiz yığınlara bakar ama şehrin varlığını yavaş yavaş unutur. Yüzyıllar boyunca Pompeii, kül ve toprak altında görünmez bir hayalet şehir olarak uyur. Bu uyku, 1700 yıl boyunca sürecektir. Pompeii, felaketin ardından 1700 yıl boyunca derin bir sessizliğe gömülür. Yüzeyde yalnızca bereketli kül tabakasıyla beslenen üzüm bağları ve zeytinlikler görülür. Kimse altında bir zamanlar canlı bir Roma şehrinin uyuduğunu bilmez. Yalnızca bölgedeki köylüler, toprağa gömülü taş duvar parçalarına ve zaman zaman ortaya çıkan heykel kırıklarına rastlayınca eski bir yerleşimin varlığından kuşkulansa da, bu söylentiler kuşaktan kuşağa belirsiz bir efsane gibi aktarılır. 18. yüzyılın ortalarında, Napoli Krallığı döneminde yapılan tesadüfi kazılar Pompeii'nin kaderini değiştirir. Başlangıçta su kanalı açmak isteyen işçiler, külle dolmuş taş duvarlara rastlar. Ardından heykeller, fresklerle bezenmiş duvarlar, bronz mutfak eşyaları ve mozaik zeminler birer birer gün yüzüne çıkar. Arkeologlar, bu keşfin yalnızca bir şehir değil, Roma uygarlığının donmuş bir zaman kapsülü olduğunu fark eder. Kazılar ilerledikçe Pompeii, Roma halkının gündelik yaşamını bütün ayrıntılarıyla açığa çıkarır. Taverna duvarlarına kazınmış aşk dizeleri, forumda yarım kalmış ticari kayıtlar, hamamların su kanalları, fırınlarda taşlaşmış ekmekler. Her buluntu, felaketten önceki hayatın ne kadar canlı ve sıradan olduğunu gözler önüne serer. Bu, tarihte eşine az rastlanır bir penceredir. Çünkü burada ne zafer öyküleri ne de resmi yazıtlar vardır, yalnızca sıradan insanların bir felakette kesintiye uğramış günlük hayatı vardır. 19. ve 20. yüzyıllarda modern arkeoloji yöntemlerinin gelişmesiyle kazılar daha sistematik bir hal alır. Her yeni sezon, insanın hem dehasını hem de kırılganlığını gösteren yeni ayrıntılar sunar. Pompeii artık sadece bir arkeolojik alan değil, uygarlığın kırılganlığının sessiz ama güçlü bir hatırlatıcısıdır. Bugün Pompeii, yalnızca antik bir Roma şehri değil, insanlık tarihinin en çarpıcı uyarılarından biridir. Vezüv Dağı'nın eteklerinde sessizce uzanan taş sokaklar, binlerce yıl önceki felaketin tanığıdır. Zamanın bir anda durduğu bu şehir, hem geçmişin günlük yaşamını eşsiz bir ayrıntıyla gözler önüne serer hem de doğanın karşısında insanın ne kadar savunmasız olduğunu hatırlatır. Kazılar sayesinde ortaya çıkan mozaikler, freskler ve alçıdan yapılmış insan kalıpları, Pompeii halkının son anlarını, korkularını ve umutlarını dondurulmuş bir sahne gibi günümüze taşır. Her duvar yazısı, Her ev eşyası, her fresk, insanın sıradan anlarının bile tarih için ne kadar kıymetli olduğunu gösterir. Bu sessiz tanıklık, yüzyıllar boyunca uygarlıkların yükselişine ve çöküşüne rağmen aynı gerçeği fısıldar: doğanın gücü, insan planlarının çok ötesindedir. Pompeii'nin mirası, sadece arkeolojik buluntularla sınırlı değildir. Bu şehir, insanlığın unutma eğilimine karşı bir hafıza taşıdır. Bilim insanlarına geçmiş uygarlıkların gündelik alışkanlıklarını, beslenme biçimlerini ve sosyal ilişkilerini benzersiz bir ayrıntıyla sunar. Aynı zamanda, her yeni nesle şu basit dersi verir: teknoloji ve zenginlik ne kadar büyürse büyüsün, doğanın bir anlık öfkesi karşısında tüm ihtişam bir anda yok olabilir. Bu taşlaşmış şehir, bugünün insanına hem hayranlık hem de uyarı dolu bir hikaye bırakır. Siz de Pompeii'nin sessiz çağrısına kulak verin. Eğer bu yolculuk sizi etkilediyse, düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı, yorum yapmayı ve tarih dolu yeni keşifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her yeni keşif, insanlık hikayesinin başka bir sayfasını açar ve o sayfalar, ancak birlikte okunduğunda anlam kazanır.